Sevgili Avrupa'daki Anadolu izleyicileri, Kanal yedi ekranlarından sizlere Türkiye Cumhuriyeti Viyana Büyükelçiliği Din Hizmetleri Müşavirimiz Sayın e, Atip Genel Başkanımız aynı zamanda e, Seyfi Bey ile röportaj gerçekleştiriyoruz. Bugün çok güzel, önemli bir gündü. Hocam, bugünü değerlendirir misiniz?
Benim açımdan da hakikaten unutulmaz bir hatıra olarak kalacaktır. Buradaki Linz bölgesinde görev yapan değerli öğretmenlerimizin, Veliler Birliği'ndeki ilgili arkadaşlarımızın davetiyle buraya iştirak etme fırsatını yakaladım. Çok çok teşekkür ediyorum. Hakikaten benim için de çok önemli bir fırsat oldu. Öğrenci arkadaşlarla buluştuk. Onlarla tanışmış olduk. Onların her türlü davetine kapımızın açık olduğunu buradan ifade etmek isterim. Bundan sonraki zamanlarda da inşallah çok e, fırsat buldukça onlarla buluşacağız. Nihayet e, bu toplumun dertleri ortak bir e, derttir. E, bir araya gelip onlar üzerinde kafa yorduğumuz zaman ben çözemeyeceğimiz bir problemimizin olduğunu düşünmüyorum.
Sayın Hocam, Yukarı Avusturya Linz bölgesindeyiz ve öğrencilerimizin bugünkü size hazırlamış oldukları ortamdan memnunsunuz elbette ama öğrencilerimizi nasıl değerlendirirsiniz?
Öğrencilerimizin bir kere e, kendilerine güvenmelerini, bundan sonra hayata atıldıkları zaman e, hem e, kendi hedeflerini ortaya koyarken e, nefislerini de aşarak, kendilerini de aşarak bu toplumu hedefleyen bir takım çalışmalar e, gerçekleştirmelerini özellikle onlara tavsiye etmek isterim bu anlamda. Her biri bu çerçeve içerisinde toplumsal sorumluluğu taşıdığı zaman çevrede olup biten birçok negatif şeyin, konuşmamda da ifade ettiğim gibi birçok negatif algının kendiliğinden izale edileceğine inanıyorum. Onun için onlara e, tam anlamıyla güveniyorum. İnşallah onlar da bu güvenimizi boşa çıkartmazlar diye ümit ediyorum.
İnşallah diyorum hocam. Sizin yanınızda öğrencilerimizin sizin gelişinizi nasıl değerlendirirler onlara soracağım.
Buyursunlar.
Efendim, öğrenciler adına sizinle önce sizi tanıyalım.
Benim adım Tuğba Çiftçi. Sosyoloji son sınıf öğrencisiyim. Diploma tezimi yazıyorum. Ve işte arkadaşlarımla birlikte bu Linz Öğrenci Derneği'ni açmaya karar verdik. Ve inşallah ileride daha güzel projelerle karşılaşacağız.
Hocamızın buraya gelişini duygu olarak nasıl bir duygusallıkla karşılıyorsunuz? Nasıl duygularınızı anlatıyorsunuz hocamın yanında?
Tabii ki biz buralı olarak bizim için çok önemli bir şeydir. Sonuçta hani bizim sesimizi duydukları için teşekkür etmek istiyorum.
Sevgili Avrupa'daki Anadolu izleyicileri, e, Yukarı Avusturya Linz şehrinde değerli müşavirimizle birlikte Türkiye Cumhuriyeti Salzburg Başkonsolosluğu Din Hizmetleri Ateşemizde e, Sabri Çap Beyefendi de buradalar. Sayın Ateşem, bugün öğrencilerin daveti üzerine buradaydınız, konuşma da yaptınız. Bugünkü ortamı değerlendirelim.
Evet, gerçekten sağ olsun genç yavrularımız bize güzel bir akşam yaşattılar. Güzel bir organize yapmışlardı ve güzel bir dinleyici kitlesi de oluşturmuşlardı. Sağ olsun Sayın Müşavirimiz de baştan sona buradaki problemlerimizi, gelecek kuşaklarımıza düşen e, o misyonu e, güzel bir şekilde ifade etti. Güzel bir akşam yaşattı bize gençlerimiz. Teşekkür ediyorum ve artık yavaş yavaş bu da gösteriyor ki bizim buradaki insanlarımızın problemlerini, dertlerini yeni kuşaklarımız üstleniyorlar. Onlar bu bayrağı devr alıyorlar ve bunu daha ileriye, daha güzele, daha mükemmele inşallah taşıyacak.
Götüreceklerinden ümit varız.
Asla bunda zaten şüphemiz yok. Ve e, bu bize ayrı bir mutluluk veriyor, ayrı bir sevinç veriyor. Bu buradaki problemlerimizin daha hızlı çözülmesine de bir yönüyle sebep olacak. Her branştan insanımız var burada, gençlerimiz, sosyoloji okuyan, psikoloji okuyan, tıp okuyan, hukuk okuyan. Bu e, geleceğimizin burada daha sağlam olduğunu gösteriyor. Avusturyalılarla daha kuvvetli köprüler kuracağımızı bir yönüyle gösteriyor. Ve e, burada daha kalıcı olduğumuzu bir yönüyle gösteriyor. Ben e, yeni öğrenci derneğimize, yeni kurulmuş burada, e, başarılar diliyorum ve bundan sonra da sık sık bu tür programların olacağını ümit ediyorum. E, e, Sayın Müşavirimize de teşekkür ediyorum. Sağ olsun buraya kadar geldi, bizim bölgemize teşrif etmiş oldu. Güzel bir akşam geçirdik diye düşünüyorum.
Hocam ben de seyircilerimizden, öğrencilerimizden buraya basın gözüyle baktığım zaman sizin burada oluşunuz, değerli müşavirimizin, siz ateşemizin burada oluşu onları çok mutlu ettiğini düşünüyorum. Gözlerinden öyle, öyle anlıyorum.
Evet, biz her zaman onlarla beraberiz. Bizim görevimiz bu, vazifemiz bu. Bunun için buradayız. Ee, onlara rehberlik yapmak için buradayız. Daha çok bizim alanımız tabii ki din. Ee, dinle ilgili problemlerini öncelikli olarak çözmek istiyoruz. Ama burada yetişmiş insan gücüne ihtiyacımız var ve bu gençlerimiz, bu yavrularımız da bir yönüyle bunu yerine getirecekler.
Bizleri ümitlendiriyorlar.
Çok çok ümitliyiz.